Merhaba. Ha, iyi bu da.
Sağ olun, sizler nasılsınız?
İyi, teşekkürler. Ha, bravo. Takip diyecek. Tamam, süper.
Ben yardımcı.
He? Abi. Tamam. Bu bir tane latte. Ne kadar latte? Kim o bu cappuccino? Cappuccino, bayan önce.
Cappuccino isteyen kimdi?
No. Bayan önce cappuccino.
Yok mu ya?
Beni çekti.
Başkasına verdim.
Back. Back.
Thank you. Bugün kazanıyoruz inşallah.
So 180. İnşallah kazanıyoruz. Şimdi focus lazım. Tak, tak. Tak.
Şu an. Tamam.
180. Tamam.
İki çay.
Tell me.
60, 2 çay.
60.
Bugün KAÇUV için kupa maçımızdan önce spor salonumuzun önünde seyircilerimiz, taraftarlarımızla beraber buluştuk ve onlara çay, kahve, kurabiye satışı yaptık. Gelirlerimiz kanser çocuklara gideceği için çok mutluyuz ve gururluyuz. Cansu ve Giovanni bize bugün eşlik ettiler. Çok güzel bir atmosfer oldu. Bence çok keyifli geçti. KAÇUV'a bundan sonraki etkinliklerinde elimizden geldiği kadar yardımcı olmak istiyoruz. Sizlerden de aynı desteği bekliyoruz. Teşekkür ederiz.
It was a very, very, very fun experience. It was nice and it was lovely to see how the people participate. It was lovely And to see the enthusiasm of the people. I try my best to not make too many mistakes <laughs> in selling coffee, cappuccino, and taking the right amount of money. I hope the barman is not angry with me, the coffee maker. And congratulations to KAÇUV, to the incredible, great job that they are doing. And we're really grateful to a person that invests their time for so important issues. So thank you very much, and hope to make another time such experience because it was really fun.